Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün hocamızın kümesinden yumurta toplayacağız. Şöyle kümeslerden başlayalım. Bu güzel kümeste yumurta toplamak çok güzel bir zevk. Bismillahirrahmanirrahim. İki tane yumurtamız var burada. Arkadaşımıza yazdıralım arkadaşlar. Kümesler ayrı ayrı olduğu için. Kümeslerimizi tertemiz arkadaşlar. Zeminde eripat. Zemin altlı. İki tane de buradan çıktı. Maşallah. Bunları da yazdıralım arkadaşımıza. Arkadaşlar burada yarkalar var. Burada yumurta alamıyoruz. Aşağı kümese geçelim. Evet arkadaşlar, buradan da bir tane yumurtamız var. Bunu da aldık. Hemen bunu da ismini yazalım. Tarih atalım arkadaşlar. Arkadaşlar zemin tertemiz. Hayvanlar için önemli. Hayvanların yumurta verimini arttırır. Pirinç kavuğu ve eripat. İkisi bir arada. Yan kümesimize geçelim. Burada baretlerimiz var arkadaşlar. Bakalım bunlar yumurta yapmış mı? Maşallah 3'lü yumurta burada var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu mevsimde bu kadar çok yumurta almamızın sebebi ışık ve ortam arkadaşlar. Fark ettiyseniz akşam akşam yumurta topluyoruz. Bakalım bir viyol doldurabileceğiz mi arkadaşlar? Yan kümesimize geçelim. Evet. Burada bir Red Bull takımımız var arkadaşlar. Maşallah yerde bunların yumurtaları da. Şöyle. Üçlü yumurta buradan çıktı.
Evet arkadaşlar, yumurtaları toplamaya devam. Yan kümesimize geçelim. Burada silver pencil'lar var arkadaşlar. Folluğumuzu görüyorsunuz değil mi? Direkt yemlerin üstüne yapmışlar arkadaşlar. <laughs> Maşallah. Yumurta verimimiz güzel. Tarih. Şimdi arkadaşlar burada asma katlarımız var. Bunların amacı yedek horoz tutabilmek. Yedek horozların amacı bu takımlarımıza 3 günde bir horoz değişikliği yapabilmek arkadaşlar. Döl verimini daha yüksek tutabilmek. Horozu yormadan kullanmak. Horozumuzu bu şekilde tutabiliyoruz buralarda. Yan kümesimize geçelim. Yumurta toplamaya devam. Daha çok kümes var. Burada Silver Pencil ikinci takımımız arkadaşlar burada da. Maşallah 3 yumurta da burada arkadaşlar. Hemen tarihleri yazalım. Kesinlikle tavsiye edebileceğiniz bir ırk. Süs tavuğunun en çok yumurtlayan ırklarından arkadaşlar bunlar da. Kesinlikle beslemelisiniz. Şimdi aşağı büyük kümeslerimize geçelim. Bir yolda olacak bakalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar aydınlatma için. Bismillahirrahmanirrahim. Burada baretler. Bir yumurta burada maşallah. Bunu hemen tarihi yazdıralım. Arkadaşlar bu görebileceğiniz en nadir ırklardan biri. Ve 10 numara kaliteli arkadaşlar. Öteki folluğumuza bakalım. Evet. Bir yumurtamız da burada var. Çok güzel hayvanlar arkadaşlar yani. Şöyle bir tarihte attıralım. Kapılar sanırım sarkma olmuş arkadaşlar birazcık. Burada Red Blue takımlarımız arkadaşlar. Bunlar da A kalite.
Çok güzel hayvanlar maşallah. Evet, bu kolluğumuza bakalım. Evet, bir yumurta buradan çıktı arkadaşlar. Folluklar muhteşem arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Şöyle buna da tarih isim yazalım hemen. Görüyorsunuz arkadaşlar, tek kişiyle olmuyor bu iş. Çok büyük kümes olduğu için. Evet. Son kümesimiz arkadaşlar. Ve özel seçim silverlar arkadaşlar. Silver pencil bunlar da. Bakalım bunlar bizi maşallah arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Yumurta makinesi diye boş edemiyoruz. Evet. Bunları toplayalım. Yumurta sayımı işlemini siz yapın arkadaşlar. Yorumlarda bekliyorum kaç yumurta çıktığını. Evet, horozumuz akşam akşam iş görüyor maşallah. Öteki folluğumuza bakalım. Evet maşallah iki yumurta burada arkadaşlar. Bu hayvanlarımız inşallah bizi hiçbir zaman yanıltmadı. İnşallah da yanıltmaz. Evet arkadaşlar, yumurta toplamı videomuz buraya kadardı. Bir tane boşluğumuz kaldı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.